Buhari Otomotiv'den herkese tekrardan merhaba. iki bin yirmi bir model yılı avantajıyla yeni Sandero Stepway Prestige kırk bin T L'ye varan indirimlerle Buhari Otomotiv showroomlarında. bin motor doksan beygir turbo benzinli motoru ve otomatik vites seçeneğiyle sınıfının en ekonomiği yeni Sandero Stepway Prestige donanımıyla da fark yaratıyor. Siz de yeni Sandero Stepway farkını bu avantajlı fiyatlarla yaşamak istiyorsanız showroomlarımızı ziyaret edebilir, aşağıdaki numaralardan bize ulaşabilirsiniz.